Merhaba, bu videomuzda Adil Haber-Sen maaş hesaplama robotunun nasıl kullanılacağına ilişkin detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağız. Öncelikle adil habersen nokta org uzantılı web sitemize giriş yapıyoruz. Ekranın sağ üst köşesinde bulunan giriş butonunu tıklayın. Açılan yeni pencerede Adil Haber-Sen üyesiyseniz üye girişi sekmesini, üye değilseniz misafir girişi sekmesini tıklayın. Ardından cep telefonu numaranızı sisteme girin ve size gönderilen S M S kodunu sisteme girerek web sitemizde oturum açın. Ekranın sağ üst köşesinde bulunan profil sekmesini tıklayın ve profil sayfanıza ulaşın. Profil bilgilerinizi bir kez doğru bir şekilde girip kaydet butonuna tıkladığınızda sonraki girişlerinizde maaş hesaplamalarında kullanılan parametreler otomatik olarak sistemden çekilecektir. Böylece maaş hesaplamalarınız çok daha hızlı bir şekilde yapılacaktır. Profil bilgilerinizde değişiklik olması halinde ise aynı şekilde sisteme giriş yaparak güncelleyebilirsiniz. Profil sayfanızı doldururken girdiğiniz bilgilerin doğru olduğundan emin olmanız çok önemlidir. Verilerdeki herhangi bir hata başta maaş hesaplama robotu olmak üzere tüm araçlarımızın yanlış sonuçlar vermesine neden olacaktır. Profil sayfasında yer alan statünüz veya derece kademe gibi bilgileri doğru şekilde doldurmakta zorlanırsanız maaş bordronuzdan faydalanabilirsiniz. Bu sayede profil sayfanızı doğru ve eksiksiz bir şekilde tamamlayabilirsiniz.